Merhabalar güzel ailem. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. İyiyim çok şükür. Basa basa bak bahçeye geldim güzel kardeşlerim. Bahçenin durumu böyle kardeşlerim. Ay. Küçük seralarımı göstereyim size. Bu küçük seralarıma fide ektim. Sulamam lazım. Bitsinler diye böyle biber domates ektim. İnşallah büyürler, büyümeseler parayla alacağım. Şimdi sulamaya geldim. Biraz su atayım üzerlerine, toprak kurumuş kardeşlerim. Bir seram böyle var, bir seram da şurada var. Onları sulayacağım. Patateslerim böyle. Bunlar patates bitmeye başlamış. Patateslerim. Fasulyelerim böyle çıkıyor. Güzel kardeşlerim. Çok ot bürüdü patates diye ama patatesler büyümeden de kazamıyorum. Belki otlarına vururum bugün. Hadi bakalım görüşelim bir. Evet güzel ailem. Bahçeyi sulamayı yapalım. Serayı sulamamız lazım. Güzel ailem. Kurumuş toprağı. Eh. İnşallah büyür, biterler de büyürler ama geç kalıyor biraz. Acı biber ektim saksılara, büyüdü de. Evde tatlı biberle domates aldım. Bunu ektim. İnşallah büyürler. Görebiliriz kardeşlerim, bilmiyorum. Vallahi küçük seracığımı açayım. Şöyle bir sulayayım. Ulan taburaya su taşımak da zor oluyor ama yapacak bir şey yok. Evet canlar. Şimdi kapayalım seramızı. Heh. Küçük sera.
Aralarını böyle toprakla doldurayım, üstlerini de şöyle. Aa, alma. Patates de çıkmış buradan. Heh. Şurayı da doldurayım. Şöyle. Heh. Heh. Evet bacılar. Şimdi de öbür seraya gidelim. Uf. Var ya bu tripod bozuk. Hiçbir yere tutturamayayım tripodu. Bozuk olduğu için zor. Güzel kardeşlerim. Toprağa da batmıyor ki. Ay bir dakika bekleteceğim sizi. Evet güzel ailem. Ay. Anam. Şimdi kalkayım. Öbür sırayı sulayacağım. Lahana tohumum var şurada da, onu da sulayayım. Şu lahana fidemi de sulayayım. Büyümüyor bir türlü. Heh, yeter bakayım. Bunu da açayım. Uh.
İnşallah büyürler. Ay. Al gitsin. Evet güzel ailem. Lahanalarım otlarından bir iki koparayım dedim. Çok şey otlanmış. İnşallah koparabilirim ama her yerde çiğnenir. Uy. Sarımsak da var içinde. Siz ne yapıyorsunuz bacılarım? Siz neler yapıyorsunuz? Otlar şey aygır çayırı mıdır nedir? Çok şey. Kimisi ganyası, kimisi aygır çayırı. Acık gevşesin dibi diyeyim ama fideler de sökülüyor bu arada. Büyüseler de diksem sağa sola. Bir türlü büyüyemediler. Soğuktan hiç büyümediler ki. Sana. Gittim ordulu bir arkadaş vardı. Ondan aldım biraz tohum. Öyle. Su tuttum ya şimdi hep ellerim çamur oldu. Yestane.
Millet yeni yeni patates dikiyor. Yeni yeni bir şeyler yapıyor kardeşlerim. Patates olur bu saatten sonra? Lahanalarım büyüse yeter bana da büyümediler. Fasulyelerim çıkmaya başladı. Dün misir ektim. Hastaneye gittim oradan beri. Pazılarım da büyüyor artık. Anam. Buraya ne gelmiş böyle? Soğanlarım mahvolmuş kızlar. Soğanlarıma bir şey olmuş kızlar. Bakayım. Ana burada ne yapmış ya ananmış. Baksana yasır bağı yapmış soğanlarımı. Ne gelmiş ki buraya böyle? Allah Allah. Ana kimi soğanlarımı yolmuşlar. Kesmişler. Baksana. Yazık günah ya. O kadar uğraşayım. Ne isterler benim bahçemden? Marulları büyüyemedi bir türlü. Susuz o. Ne olacak? Buraya su ne kadar gelecek işte. Ancak kışın olur bunlar da. Ya bu bahçeyi ben etrafını hep böyle yaptım. Bakın. Hep çevirdim etrafını. Ne girmiş buraya böyle? Ya bunlar nasıl bir insanlar ya? Köpek değil bu. Çocuk çoluklarını salıyla bahçeye. Ne var yani, insanlara dokunmayın da. Bir şeyler yapıyorlar, ne oluyor? Bak kızlar, pazılarıma bak, kocaman kocaman yürüdü. Azıcık iki gün sıcak oldu ya. Nasıl şey atladılar. Bezelyelerim. Lahana dikmiştim, lahanalarım. Büyüyorlar. Yavaş yavaş hepsi büyüyor. Buraya da sarı patates diktim, kırmızı patates. On ocak diktim. Daha anca çıkıyorlar.
Üzüldüm yani ya. Niye benden ne istiyorlar bunlar? Bahçemi haşır etmişler. Günah. Yeminle günah. Emek vereyim ben buraya ya. Belimi ağrıttım buralara. Emek verirken yemin ederim bak. Hasta oldum ben buralara emek vere vere. Ne istemişler ki buralardan? Kızlar ben bir bamya ekeceğim ama bamya olur mu olmaz mı bilmiyorum. Nereye eksem bamyayı? Şuradan direklerin dibinden aşağı bir sıra insem. Şuradan bir yere. Nasıl olur bilmiyorum. Öyle yapayım bari. Ama susuz olmaz. Olduğu kadar ne yapayım ben ya. Böyle bahçemi gezdireyim bacılar size. Sabah sabah erken geldim. Sıcak çok oluyor. Oraya azıcık bir bamya diktim. Sarımsaklarımı dün kazdım böyle. Soğanlarım bunlar. Şuraya az dereotu ektim. Buraya da biber tohumu, kelem lahana ektim. Kıvırcıklar büyümüyor ya. Niye büyümüyor bilmiyorum. Lahana fideleri anca hoplamaya durmuş. Artık yiyebilir miyiz bu sene kışa kadar? Kışın olsun da yazın olması olmasın. Baksana şurayı ne yapmışlar ya. Yasır bağ gibi üstüne yatmışlar. Bu niye böyle bu insanlık? Bu nasıl bir insan bunlar ya? Yemin ederim bacılarım ya. Buranın da geçen gün otunu aldım bak. Lahana fidesi. E, görebiliyor muyum bilmiyorum. Buraya böyle biber dikeceğim kızlar. Şöyle yine. Arada bir sularım. Pazılarım coşmuş vallahi. Coşmuş pazılarım. Görebiliyor muyum bilmiyorum. Ayşe teyze yine ekmiş dikmiş buralara. Ayşe teyzenin baklalarına baksana çiçek açmış. Sarımsaklara. Güz ayından dikme bu sarımsakları. Ayşe teyze. Buraya fasulye dikti dün. Tabii ben yoktum. Ayşe teyze. Allah Allah. Bu ne kazması? Böyle. Ayşe teyze kazımış her yeri. Bu da Ayşe teyzenin kıvırcıkları var. <laughs> Tah güz ayında ekmiş. Taş gibiydi. Diplerini geldim ben kazdım. Bak coştular.
Buraya karpuz ekecek Ayşe teyze kızlar. Burada Ayşe teyzenin. Bakın böyle Ayşe teyzenin bura. Şu şeylere, dallara kadar. Dalların üstünde de bir bahçesi var. Buraya da ekmiş. Buraya da başka bir bana bayan ekmiş sarımsak. Ama hiç güzel olmamış. İlgilenmiyor. Otun içine ekmiş. Senük senük duruyor. Baksana Ayşe teyze tıraş etmiş Allah otları. <laughs> Tıraş etmiş, tıraş. Ne yapsın? Ayşe teyzenin dairesi falan var kızlar. Fakir değil ama yapıyor kadın, seviyor iş yapmayı. Fasulyelerime bakın. Çıkmaya durdu. İnşallah iyi olur her şey. Ne diyeyim canlarım. Buraya kim ne yaptıysa Allah'ından bulsun. Burayı fışıma çevirmişler. Sanki üstünde yatmışlar. İşte. Öyle yani. Bu da başkasının bir tarlası. Böyle. Bu da otları yolmuş. Geçen gün benim bahçeye atmış. Sinir oldum zaten. Evet güzel bacılarım. Evden abiyle bidonlarla su götüreyim. Hepsini sulayamam. Çok önemlileri sularım. Olduğu kadar. Şu karşı kazdığım yere domates dikeceğim. Birazına biber dikerim. Bibere yine su götürürüz iki günde bir de. Domates su istemeyen domates diktim. Dur bakalım ne kadar olacak. Vallahi kızlar zor şartlar altlarında size şey yapmaya çalışıyorum. Yeminle. <coughs> Şöyle şu kenara doğru bamya yapayım. Ana. Çıkarıp geleyim de.
Oy. Beni görebiliyor musunuz kız? E kız. Göremiyorsunuz beni. Niye göremeyiz? Allah kahretsin bunu. Tripod alamadı bu kız da be. Uğraştırıyor beni kötü tripodla. Eh kızlar, bugün vallahi zorlanayım bu bir şeyle ha. Bana vlog çektim iyi biliyor hanımefendi.
Ay canlar. Ay ottum abile. Bak şimdi canlar. Bamyayı ısladım akşamdan. Bu bamya tohumu. Bu da fasulye var bir tane. Ee, böyle uzun uzun kocaman kocaman oluyor ya. Değişik bir fasulye. Ondan dikeceğim azıcık bir şey. Bu da bamya. Bamyayı da dikeyim. Valla güneşten ben sizi göremiyorum. Siz beni görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu bamya tohumundan Ayşe teyzeye de bırakacağım. Onu da bitmemiş. Bu bağ vereyim tohumlardan. Ben ona vereyim. Birbirimize destek oluyoruz. Oo, yok. Mezarımı kahrındayım. Kendim güzel. Annem oy gel. Ay. Bamya tohumu şişmiş, dana gibi olmuş. Şöyle ekeyim. Tersten. Bilmiyorum işte hali. Olur mu olmaz mı? Şöyle kapatayım bunu. Heh. Yeter, bu deneme amaçlı. Ektim işte buraya. Her şey suyla oluyor vallahi. Olmayınca da olmuyor. Evet güzel bacılarım. Şarjım bitiyor galiba. Ay. Şöyle bahçemi gezdireyim.
Evet güzel ailem, sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, dostça kalın. Bugünlük de pazarımdan bu kadar. Bahçemden. Şarjım bitmek üzere, daha fazla çekemeyeceğim. Güzel kardeşlerim, sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Öpüyorum sizi.